Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda telefonun IMEI'si nasıl bulunur onu göstereceğim. Arkadaşlar, eğer telefonunuz hattı okumuyorsa vesaire gibi sorunlarla karşılaşıyorsanız büyük ihtimalle IMEI silmiştir. Bunu denetlemek için, yani bulmak için şöyle bir yola başvuracaksınız. Telefona giriyoruz arkadaşlar. Buradan yıldız kare 06 kare tıklıyorsunuz arkadaşlar. IMEI'niz karşınıza çıkıyor. Eğer bu 3 ile başlayan bölüm boş çıkıyorsa arkadaşlar, telefonunuza ya orijinal ROM atın ya da derhal bir telefoncuya gidin arkadaşlar. Yoksa telefonunuz daha da kötü hale alabilir. İyi günler.